Kuzey Kore. Para nereden geliyor Kuzey Kore? Dünyanın en kapalı, en gizemli ve en izole ülkesi. Sınırları dikenli tellerle çevrili. İnternet, dış dünyaya erişim, fikir özgürlüğü yok ama ordu var. Hem de öyle böyle değil. Her yıl yaklaşık 10 milyar dolar sadece askeri harcamalara gidiyor. Bu, ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının %30 ila %40'ı demek. Peki, açlıkla boğuşan, ambargo altındaki bu ülke bu parayı nereden buluyor? Madencilikle başlayan ekonomi bir zamanlar Kuzey Kore'nin en büyük kozu yerin altındaydı. Demir, kurşun, çinko, altın ve özellikle kömür 2000'li yıllarda ülkenin dış gelirlerinin %95'i bu madenlerden geliyordu. En büyük alıcı ise komşusu Çin'di. Ancak her şey nükleer programla değişti. Kuzey Kore'nin art arda yaptığı füze denemeleri dünyayı alarma geçirdi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ağır yaptırımlar uygulamaya başladı. 2017'de Çin bile ambargoya katıldı. Kömür, deniz ürünü, tekstil, her şey yasaklandı. Kozmetik kılıfı, kirpik ve peruk ticareti. Ambargolar Kuzey Kore'yi çaresiz bırakmadı, yaratıcı hale getirdi. Çin dedi ki, kömür yasak ama kirpik, toka, peruk serbest. Kuzey Kore hemen yeni bir yol buldu. Çin'den gelen saçları işledi, peruk ve kirpik üretti, tekrar Çin'e sattı. Çin de bu ürünleri etiket değiştirerek Avrupa ve Amerika'ya ihraç etti. Resmi olarak ambargo delinmedi ama dolarlar Kuzey Kore'ye aktı. Üstelik bu ticaret öyle sıradan değil. Kuzey Kore gemileri açık denizlerde Çin gemileriyle buluşuyor. Yük gemiden gemiye aktarılıyor. Ne gümrük var, ne takip sistemi. Ödemelerse doğrudan değil. Macao ve Hong Kong'daki mafya ağları üzerinden dolaşıma giriyor. Bu parayla un, yağ, pirinç alınıyor ama önce ordu, sonra halk. Turizm, imkansız bir hayal. Kuzey Kore zaman zaman turizmle gelir yaratmaya çalışıyor. Ancak dış dünyaya kapalı bir rejim için bu büyük bir risk. En çarpıcı örnek Otto Warmbier. 2016'da Kuzey Kore'ye turist olarak gelen genç Amerikalı bir propaganda afişini çalmakla suçlandı. Cezası mı? 15 yıl ağır çalışma kampı. Ülkesine döndüğünde komadaydı. Kısa süre sonra hayatını kaybetti. Bu olaydan sonra batılı turistler için kapılar tamamen kapandı. Yeni nesil savaş, siber saldırılar.